Merhaba arkadaşlar. Bugün ben size elma kurdunu anlatacağım. Bu bir elma kurdu. Kıvrıla kıvrıla geziyor. Dayı.
Ni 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 nom. Nani ni ni nom. Nani ni ni nom. Elma kurdu elmayı yiyor mu Utku?
Hı hı.
İçine mi giriyor?
Hı hı.
Dalda duran elmaya mı gidiyor?
Hı hı.
Vay! Utku senle bir gün gidip kurtlarımızı dökelim, olur mu?
Hı hı.
Nerede dökelim kurtlarımızı?
Dışarıda.
Dışarıda mı?
Hı hı.
Nasıl dökülür kurt?
Böyle. Poşetle.
Kurtlar nasıl dökülür biliyor musun? Hadi çırp ellerini. Oh, kurtlarımızı döküyoruz. Oh, kurtlar dökülüyor. Oh, kurtlar dökülüyor. Oh.
Aa.
Tam tararam tam tararararam. Tam tararam tam tararararam. Kurt dökmek bir deyimdir, biliyor musun?
Hı hı.
Ne demek biliyor musun kurt dökmek?
Hı hı.
Hani böyle sıkıntılarımızdan kurtulmak gibi bir şey.
Hı
Kurt dökmek. Hadi annesine el salla buradan.
hı.
Anneciğim merhaba.
Anneciğim merhaba.
Biz bugün çok eğleniyoruz.
Bugün çok eğleniyoruz.
Ama ben yumurtamı gene yemedim. Değil mi?
Yemedim.
Yumurta deyince ağlamaya başlıyorum.
Hı hı.
Ağla bakayım.